Bu çok erken başlamış yani. Ya bir röportaja gitmişsin ya başka bir şey yapmışsın bir.
Galatasaray Lisesi'ndeyken abi zaten ailenin gönderdiği para da yetmediği için son sınıfa gidince biliyorsun hemen el koyuyorsun.
Hı.
Broşür kolu bilmem ne. Ben tiyatro yapardım.
Tabii. Hı.
Sonra da baktık ki paranın döndüğü yer broşür kolu.
Hı.
Broşür koluna el koyduk ve ben Galatasaray Lisesi'nde Münir Nurettin Selçuk, Orhan Gencebay, Emel Sayın konserleri yaptım ve o paralarla da olimpiyalar falan filan, pasajlar, bütün son sınıf geçiniyordu.
Evet. Ben Orhan Gencebay konserini bilmiyorum. Orhan Gencebay gelip Galatasaray Lisesi'nde konser mi?
Evet. Evet, ses, çünkü tabii ses mecmuası o zaman sanatçılara ulaşmak, ücretler falan, doğru yolu iyi keşfediyorum ben.
Tevfik Fikret'te. Ama öğrenciler değil, dışarıya bilet satıyorsun.
Öğrencilere de sen bilmiyor musun, zorla değil mecburi.
Evet, evet.
<laughs>
Ama dışarıya da açık mıydı bilet?
Yok çünkü zaten sold out oluyor, zorla değil mecburi bileting, ticketing sistemiyle.
Açık. Mecburi. <laughs>
Rahmetli, yani size de geliyordu Ferhan Şensoylar falan, rahmetli Engin, e, Mahmut abiler, bir ekip önden gelir bilet satar, gider on beş dakika sonra Ferhanlar gelir yirmi dakika oyun oynar.
Evet. Hı, hı, hı. Hı, hı.
Bu sold out e, sistemi daha okulda vardı. Dolayısıyla Paris'e evet ben üniversiteye başlarken hem yüz yüz elli bin tirajlı Hey dergisinin Paris muhabiri olup sanatçılara kolay ulaşıyor. O zaman da gelip gazinoda sanatçı çalıştırıp ağır abilerle teşviki mesailerim başlamıştı.
Bunu nasıl buluyorsun? Yani bu sonuçta liseden bahsediyoruz. Tabii ben de ben de lisedeyken e, o, o, o tarihte işte senin gibi son sınıflarda olanlar filan, onlar bana çok büyük geliyordu.
Evet. Tabii.
Çok büyük yani adam mesela ya e, solcu e, ama işte e, polis tarafından aranılan bir takım abiler vardı okulda ama okula öğrenci olarak gidip geliyorlardı filan.
Tabii.
Şimdi bunlar bana çok büyük geliyor yani ya da senin gibi işte bu organizasyonlara girmiş falan, artık hayatını kazanmaya başlamış, kendi sorumluluğunu üstlenmiş filan. Ve o sırada tabii bütün okullar, sadece Galatasaray'dan söz etmiyorum, bütün okullarda da
O dönemin en iyi okulları devlet okullarıydı.
e, evet o da bir devlet okulu. Öğrenciler arasında da işte filancanın ailesi zengindir, filanca fakirdir, şu şöyle giyinir, bu bunu yer falan filan. Böyle bir şey de olmadığı için sanki, sanki herkes hayatına sahip çıkmış bir şekilde mücadeleye başlamıştı. Şimdi lise son sınıf öğrencisi gö- görüyorsun. Yani o şey gibi, merhaba tatlım, Türkçe biliyor musun? <laughs> Ee, evet ben yaşlı amca. Ondan sonra sen de hani üçüncü turla, türle yakın ilişkiler filan. Ona üçüncü türle. Ondan sonra ve sen e, ne yapmak istiyorsun hayatta e, filan. Bu korkunç bir şey değil mi yani?
Tabii.
O şey gibi değil mi? Yani sanki lise sonlar büyük hayata atılmış e,
Tabii tabii.
Bizim yeşerdiğimiz ortam, ben hep ona bakıyorum zaten.
Ama anne babalar mı bunun nedeniydi belki de?
Hayır, yani benim
Anne babalar da ama ilgisizdi yine de yani.
şu, bir kere çoğumuz e, yatılıydık.
Evet.
İstanbullu olsa bile sağda e, Kars'ın en dağ e, köyünden gelenle solda İstanbul'un en zengin mimarının oğlu hiç arada bir şey olmaksızın beraber büyüyorduk, paylaşıyorduk. Ben zaten bunu ortaokul Senzef'te nefret ettim. Çünkü her hafta karne dağıtıyorlar.
Hı. Hı.
Her hafta insan birbirine kötü kopya veriyordu yani.
Hı.
O eksi puan olsun.
Hı hı hı.
Böyle e, öne çıkma. Galatasaray ise paylaşım ve yeşerme ortamı.
Evet.
Benim hayatımda çok önemli e, yeri vardır Galatasaray'ın. Onun için kitabımda da epey ondaki olayları da bahsediyorum.
Hı. Hı hı hı.
Yani
Bunu aslında ilham vermesi için ee, söylüyorum.
tabii
Yani bu neymiş bu nesilden nesile değişen şey? Tabii burada e, anne babalarla ilgili bu çok söylüyor.
çok önemli.
Yani anne babanın farkı. Çünkü bir kere şey yani İstanbul'da oturup da sadece Galatasaray değil başka liselerde de böyle.
Tabii tabii.
Ee, Kabataş Erkek Lisesi, İstanbul Erkek Lisesi, Lisesi bu liselerde yani
Tabii İstanbul Erkek Lisesi.
Ben Kabataş'tan geçtim, evet.
İstanbul'da oturuyor. İstanbul'da oturuyor ama okulda yatılı. Yani şimdi bunu mesela şimdi şimdinin anne babaları e, bunu anlamasına imkan yok.
Aynen, ben de öyle kaldım.
Yani iki sokak ötede de oturabilir. Yani niye çocuk evde uyumuyor da gidip orada bir yatakhanede, demir karyolalarda, e, demir dolaplarda eşyalarını şey yapar falan. Ve o çocuğun düşün ki bir tane demir dolaba sığıyor. Yani ne kadar az donu, e, tişörtü ya da pantolonu var. Şimdi be, benim hatırladığım benim bir pantolonum vardı. Bir.
Ama yandakinin de blue jean'ini alıyordun yani çok rahatlıkla.
E, e tabi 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 tabi. O da o da giyinilir, değişir mesela kız arkadaşla buluşulacak falan filan, bunlar zaten yardımlarla.
Old Spice parfümü falan.
Bravo, evet. Yani ama e, hayır hala ama o çok eski bir parfüm ismini verdi ama hala yürürlükte.
Marka ismi vermeyelim lütfen.
Yok.
Yani belki te- tedavülden kalktığını düşünüyor olabilir.
Evet.
<laughs> Yani ama bu, bu ilginç mesela, mesela bir pantolonumuzun olması, o pantolonun da artık e, bitmesi için, yani atılması için senin büyümen gerekiyor.
<laughs> Hala var. Evet abi.
Yani paçaların artık kısalması gerekiyor falan.
Aynen öyle.
Şimdi bu belki bir yoksunluk gibi görünebilir ama zenginlik ya.
Hiç zenginlik bile. Hayata karşı direnç, dostluk, paylaşım, şimdi bir marka merakı falan filan.
Evet.
Yani ondan benim zamanım demeyi unuttum ben.
Evet, evet. Evet.
Şimdi bu stand-up e, dünyasını nasıl görüyorsun abi? Yani eskiden bir arkadaş, iki arkadaş, şimdi çok arkadaş, çok kabiliyetli arkadaş dünyası. Ve de stand-up dünyasının özellikle organizatörler için, e, etkinlikleri düzenleyen herkes için müthiş bir e, kolaylığı var tabii.
Artı riski az.
Adam, evet adam gördüğünüz gibi tek başına geliyor ve çok evet. akıllı bir adam oluyor. Evet. İş adamda gördüğümüz gibi ve geliyor tek başına dekor, ışık, e, kostüm, organizasyon, işte transfer e, falan filan.
Güzel iş.
En fazla yani en fazla bu adama business bilet alınır yani. <laughs> Ne ister ki?
Yok, o bile değil canım, o bile değil.
<laughs> Yani bu mesela çok güzel bir dünya değil mi bir yandan?
Lüks aracımla gidiyorum.
Tabii tabii bu yalnız stand-up'ta değil, gösterilerde de şimdi bir D J metodu çıktı.
Evet bir
Bir tane flash bellek, üç kişi
Gidiyoruz.
Evet.
on yedi bin bilet satıyor.
Evet.
E, öbür türlü e, sekiz business, otuz sekiz bilmem ne, sesler bilmem on yedi bin bilet satamıyor. Dolayısıyla her dönemin şeyi ama e, Türkiye'de sahne hayatı, e, kamera önü, mikrofon önü gelişiyor bence.
Dijital.
Ay, global bazda mı? Değil ama ülke bazında da küçümsenmeyecek bir ekonomi var. Esasında filming endüstrisi global baza e, taşındı, profesyonellik girdi.
Hı.
Profesyonellik girip sermaye girdiği an zaten e, başarı e, hızla geliyor. Umarım e, Türkiye'de sanatın her dalında böyle profesyonellik yayılsın. E, e, senin gibi değerli kişiler daha müreffeh organizasyonlarla daha güzel e, neticeler elde etsin. Bence bunu yapmak mümkün, yapılabilirdi.